Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Tekrar <clears throat> GFS sabah güncellemesiyle karşınızdayız. Arkadaşlar şimdi inşallah şöyle bir Avrupa'dan gelen sistemlere bakalım ki arkadaşlar. İnşallah Avrupa'dan gelen sistemler bol bol devam ediyor. Önümüzdeki bir hafta boyunca arkadaşlar inşallah yağışlar bekleniyor. Ardından yine biraz durulma olsa da arkadaşlar yeni bir yağışlı hava dalgası da inşallah görülebilir. Aralık ayının 5'inden sonra. Evet, şöyle kısaca baktık arkadaşlar çünkü biliyorsunuz <clears throat> bir önceki videomda zaten yağış konusunda değinmiştim. Şimdi sıcaklığa daha çok bakacağız arkadaşlar. Yani genel görüntülü aslında bir konuşuyorum şu anda. Evet, hafta sonu ve arkadaşlar pazartesi günü maşallah bayağı bir ısınma var ülkemizde, görüyorsunuz. Ardından biraz şöyle serinleme olabilir ama tekrar lodosun etkisiyle evvelallah arkadaşlar biraz ısınma olabilir. Ardından soğumalar bekleniyor fakat <clears throat> şöyle bakalım. Evet, bildiğiniz gibi arkadaşlar tabii bunu daha önce de söylemiştik. Bize kutup bölgesinden gelen soğuklar çok önemli arz ediyor. Şu anda bir Aralık ayının arkadaşlar ilk günlerde bir iki soğuk hava dalgası görünüyor ama bu da değişecektir tabii ki de, bayağı değişiyor zaten. Yani çok önemli bir şu anda soğuk hava dalgası beklenmiyor arkadaşlar. Yani böyle yalnızca yüksek kesimlerde Aralık ayında belki kar görülebilir. Hani çok fazla kar kış beklemeyin şu an için, hala bir görüntü görünmüyor. İnşallah değişimler olduğunu aktaracağız zaten arkadaşlar. Şöyle Türkiye'de geçelim. Şöyle yakından bakalım. Evet, özellikle yarından itibaren arkadaşlar pazartesi günü inşallah tekrar kuvvetli yağışlar bekleniyor ki ülkemizin birçok kesiminde inşallah etkili olabilir. Ardından çarşamba günü gelen yağış daha bir sağanak şeklinde arkadaşlar ülkemizin daha büyük bölümünü inşallah kaplayabilir. Ardından yine Akdeniz üzerinden geçişler bekleniyor. Fakat kuzeyden bir şöyle ne zaman arkadaşlar Aralık ayının herhalde ilk günlerinde itibaren bir kuzeyden de bir soğuk hava ve yağışlar görülebilir. Tabi bu değişken arkadaşlar. Önümüzdeki sadece bir hafta 10 güne bakacağız. İnşallah değişimler olduğunda zaten aktaracağız arkadaşlar. GFS sabah güncellemesinde paylaşmış olduk. İnşallah yeni güncellemeleri aktarmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın, güle güle.